Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alper. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi bir Mobile oynuyoruz. Arkadaşımla beraber oynayacağım şu anda. Onun gelmesini bekliyorum. Hadi bakalım. Şöyle geri çıkalım. Hı, son Alper Bükücü. Evet. Son Alper Bükücü. Hı, geldi şu anda. Tamam, geldi. Hadi bakalım. Bu maçı inşallah biz alırız. Video kaydı kö- kötüyse kusura, kusura bakmayın çünkü te- telefonun özel- özellikleri düşük özellikleri. Ama video kaydı alıyor mu? Alıyor yani, o önemli. Neymar aşağıya bakıyor. Diğerleri de normal. Neyse, ayarları yapsın. on altı takımını görüyorsunuz. Rashford, Ronaldo. Sağdaki kim bilmiyorum. Messi, Ricard var. Delight, Davies, Van Dijk, Leno var. Hı, ayar, ayarları yaptı. Hemen başlayalım. Önceki videodaki kaydı, kaydı yine, yine yapıyoruz önceki kaydı. Yani oradaki kaliteyi yine, yine, yine aynısı kalite. Normalde biz Discord'dan konuşuyoruz, normalde maça bakan Discord'dan konuşuyoruz. Öyle de atıyor ama ekstra kasıyor yani Discord'dan konuşunca da. Bir de video kaydı alınca ekstra kasıyor. O yüzden böyle. Neyse, hadi bakalım, başladık maça. Neyse. Ya De Gea adamsın, De Gea'm adamsın. Gönderdim oraya. Neymar'ım benim. Neymarinho. Neymar. Gördüm. Davies kaptırma oğlum. Hadi be. Orayı gördüm. Ama Ronaldo'ya top gelmedi ki. Orayı gördüm. Şu anda neden konuşmuyorum arkadaşlar? Çünkü konsantre olmak zorundayım. Çünkü bu, bu bir maç.
Neyse şuraya verdik. Ronaldinho. Ronaldinho. No. Durdurma istedi ama ben ver, izin, izin, izin vermiyorum. Oha. Neymar. Koş Neymar. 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 Ah. Hadi Neymar. Yap oğlum ortanı. Messi. Topa çıkamadı. Bellerin. Van Dijk. İşte bu. İşte bu. Aynen Van Dijk. Aynen bu şekilde. Aynen Van Dijk. Vur. Ya. Hadi bakalım. Uy. Allah. Allah. O topu bir almam lazım. Messi'ye ver. Hayır. No. No. Lan oğlum. Deheya adamsın. Adamın dibisin Deheya. Bir dakika arkadaşlar. Aha koş. Ronaldo. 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 Hayır. Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. O da baskını yedim. Ama şu an hala gol yok. Korner kullanmıştım. Hadi Ronaldo.
Hadi. Oraya verdim. Bir de oraya verdim. Ah. Dakika otuz altı. altı dakikadır maçtayız. Ah. Oraya verdim. Hayır. <gasps> Oh! Abi benim için en iyisiydi bu. Adamsın Ziyech. Ah. Gönder. Oy, son anda kurtulduk. Ramos, adamsın Ramos. Hop. Hadi. Ziyech, lütfen Ziyech. Ve maç ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. İkinci yarıya başlıyoruz. Rashford geliyor Allah. Oo, De Gea adamsın, adamsın. Hadi Messi. Durma Messi. Yürü Messi. Vur Neymar. <laughs> Nasıl işte o ya? Neyse. Taç hakkı bizim. Messi. Ortaya zımbarar. Ah. Neyse. Şimdi oraya verdik. Çıkma. Çıkmadı. Messi. Davidson alır, alır mıydı onu? Oha. Ah. Bütün gücümüzle bastırıyoruz ama hiçbir şey değiştiği yok. İkimiz de bütün güçlerimizi kullanıyoruz.
Aha. Vur lan. Hadi. Vur Ronaldo. Hayır ya. Bu nasıl bir kalecidir arkadaş? Bu nasıl bir kalecidir? Şuraya verdik. Ronaldo. Vur. Gol! İnanılmaz bir gol attık. İnanılmaz. Erhan, bu videoyu izlemelisin Erhan. Bu videoyu izlemelisin. Buradan sana sesleniyorum. Ey Erhan Bey. Ey Erhan Bey. <laughs> Van Dijk. Ah! Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı Ramos. Salak Ramos. Salak. Salaksın Ramos. Salaksın. Bak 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 bak. Ya uf, izlettirmiyor bir de ya. Şimdi oraya verdim. Hayır. Ah. Bir sorun yok. No problem. Oha. Hadi. Ya çıkma ya. Çıkmasaydı goldü. Yemin ederim goldü. Evet, oraya verdik. Davis. Ramos. Van Dijk, Van Dijk. Aha, aferin Van Dijk. Hadi. Uf. Aha, faul. Yes. Sarı kart verdi. Yes. Hakimi sarı kart gördü. Aha, oyun oyun kastı. Telefonun RAM'i düş RAM'i düşük ondan. Yapma lütfen, yapma. Aha.
Hadi gönder. Messi'ye ver. Messi. Kas kas biraz daha kas. Allah Allah. Ah. Allah hayır ya. Ya kas kas biraz daha kas. Allah'ım ya. Hadi Bellerin hücuma. La oğlum niye kasıyor bu oyun ya? Allah Allah. <gasps> Ya oğlum oyun kastı ama ya. Oyun kastı ya. Oyun kastı ya. Haksızlık ya. Oyun kastı ya. Orayı sansürledim arkadaşlar. Çünkü numara gözüktü orada. Abi kasma artık yeter ya. Ramazan Ramazan söylemek istemiyorum ya. Ramazan Ramazan. Hay. Kas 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 oyun çöküyor hatta. Çok çok hatta çok. Tamam ya. Sakatlan lan. Sakatlan. Penaltı ver. Penaltı verdi. Allah belanı versin. Penaltı verdi. Kesinlikle sola attı. Ortaya attı. Ortaya attı. Oh. Gördüm. Hadi lütfen. Ya artık yeter artık atalım ya. Oha çizgiden çıkardı. Ya abi üç bir. Abi dört bir ya. dört bir ya. Ben bu videoyu atmayacağım. Atmayacağım bu videoyu.
Neyse at- atacağım ya. Artık çek- çektik artık çektik, yapacak bir şey yok. Artık çek- çektik yani. Atmamak olmaz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bir dakika. Kaç tane şu, şu, şu- şutum var? Onları bir kontrol edelim, ondan sonra kapat- kapatalım videoyu. sekiz tane şutum var. yedisi kaleyi bulmuş. yüzde elli beş topa sahip olmam var. Neyse tamam, hadi bay bay.